Merhaba dostlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Vodafone'da ve Turkcell'de nasıl internetinizden yemeden film izlenir, bunu göstereceğim. Nasıl internetsiz, internetiniz yokken film izlenir, bunu göstereceğim. İşinize yarayacak bir taktik. Yani internet hileleri bazı yani kategorisinde daha önce çekilmemiş bir video. Vodafone için geçerli, Turkcell'de var mı bilmiyorum. Turkcell'de yalnız ben burada Vodafone TV'den göstereceğim. TV Plus'ta da aynı şey oluyor. Aynı şeyi TV Plus'a göre de yapabilirsiniz. Şimdi gençler, benim gördüğünüz gibi mobil verim açık. Hemen ne kadar internetim olduğunu göstereyim size. Özetliyorum şöyle. Attım. Gördüğünüz gibi 169 SMS'im var ve internetim hiç yok. Bu yukarıda da bugün için attım. Bugün 2 Mart Salı 2021. Yukarıda da attığım gibi. Bundan 3-4 dakika önce atmışım. Yok. Şimdi Vodafone TV ve Vodafone yanımda Google Play Store'dan indireceksiniz gençler. iOS'ta aynısı oluyor mu bilmiyorum ama büyük ihtimal oluyor. Aynen olur. İkisini de indirin varsa App Store'da. Şimdi Vodafone TV'den izleyeceğiz. Ben bir giriyorum. Şu an internetim yok. Mobil verideyim. Hiçbir bağlantım yok. Gördüğünüz gibi girmeyecek. Bize böyle bir ekran geliyor. Seçiyoruz birini. Girmiyor. Gördüğünüz gibi siyah ekran verdi. Hiçbir türlü hiçbir şey yapamıyorum. Basıyorum ekrana. Yok. İnternetim olmadığı için giremedim. Şimdi gençler. Abi biz bunu nasıl yapacağız? Şimdi bundan sonra Vodafone TV'ye girip film izlemek için, yani internetsiz bir şekilde izlemek için iki tane yönteminiz var. Birincisi Wi-Fi, diğeri de Vodafone yanımda yöntemi. Gençler, eğer bir Wi-Fi'niz varsa burası çok hani şanslısınız diyelim. Şimdi ben öncelikle bu üst barı açıyorsunuz. Mobil veriniz açıkken Wi-Fi'yi de açıyorsunuz. İkisi aynı anda açık olması lazım. Şu an benim olduğum yerden çekmiyor Wi-Fi. Ben çeken yere geçip bağlanıp geliyorum. Bekleyin. Evet gençler, gördüğünüz gibi Wi-Fi'ye bağlandım. Wi-Fi de bağlı, mobil veri de bağlı gördüğünüz gibi. Şimdi Vodafone TV'ye giriyorum. Veri akışı, giriş gördüğünüz gibi hızlı oldu. Çünkü Wi-Fi'den veri alıyorum. İnternet var, bağlantı var, connection var. Gördüğünüz gibi bak ben bir sürü film izledim. Yarım bıraktıklarım da dolu. Yani izliyorum, internetim o yok. Hala izliyorum. Şimdi şöyle buradan, tamam mı? İstediğimizi seçiyoruz gençler. Şu an Wi-Fi kullanıyorum. Wi-Fi'ye bağlı. Örnek bir film bir şey seçeyim şöyle. Tamam mı? Ha, bu.
İlk böyle gözükür de filmin oynadığınızı göremezsiniz. Siyah ekran gelir size. Çünkü ekran kaydı alamıyoruz böyle yerlerde. Ama şuradaki video şeyini oynayan ekrandaki sarı şeyi takip edin. Bakın dakika akıyor. Şu an film arkada oynuyor. Yani ben filmi izliyorum. Siz girdiğinizde de görebilirsiniz bunu. <sighs> Bu şekilde izleyebiliyoruz. İnternetsiz nasıl yapacağınızı göstereyim. Bakın kapattım şimdi Wi-Fi'yi. Sadece mobil verim var. Yeniden incir reçeli 2'ye tıklıyorum. Dur yanlış yaptık. <laughs> Durun gençler, yanlış yaptık. Bir dakika, Wi-Fi'ye tekrar bağlanayım ben. Evet gençler, az önce yanlış yaptığım için olmadı. Şimdi öncelikle pardon, canlı TV'ye girdim. Bu arada canlı TV'de olmuyor. Denemeyin. Şöyle filme giriyorum. Wi-Fi'de. Filmin oynamasını bekliyorum. Film oynamaya başladı. Duraklattım. Wi-Fi'yi kapattım. Ve şu an mobil verim açık. Yani eğer ben bu filmi izleyebiliyorsam Wi-Fi akışı olmadığına göre mobil veriden internetsiz bir şekilde ben bunu izleyebiliyorum demek. Bu filmde bir buçuk saatlik bir film. Yani 1,5 saatlik bir film en az 1,5-2 GB. Ve bu 3 saniyede indirilmeyeceğine göre ben bunu internetsiz diyorum demek. Gördüğünüz gibi şurada saniye akıyor. Hala izliyorum. Şöyle bakın, bunu ileri alayım. Yani bak, ileri almama rağmen istediğim dakikaya atıp izleyebiliyorum. Bunu başka filmlerde de yapabilirim. Bu şekilde oluyor. Wi-Fi'niz varsa bu şekilde istediğiniz filmi izleyebiliyorsunuz gençler. Bu birinci taktik. Şimdi Wi-Fi ile işimiz bitti. Abi benim bağlanabileceğim, bir saniye bile bağlanabileceğim bir Wi-Fi yok diyorsun. Daha önce videolarımda, eski videolarımda anlatmıştım. Vodafone'da internetsiz internete girme diye bir video. Şimdi yanımdaya giriyorsunuz. Ben kapatayım bir dakika. Gençler yanımdaya gelip fırsatlar dünyasına geliyorsunuz. Burada böyle bir ekran karşılar size. Mobil veriden girmeniz lazım. Gördüğünüz gibi resimler yüklü değil. Bu resimler yüklendiğinde Vodafone'un kendi sitesinden, kendi base'inden size veri geliyor. Telefonunuza, hattınıza, sim kartınıza o veriyle de bir 2-3 saniye internete erişim hakkınız oluyor. Yani bu neye yarayabilir? İnternette ne bileyim bir search yapabilirsiniz. Ne bileyim bir resmi indirebilirsiniz. Veya Vodafone TV'ye girebilirsiniz. Şöyle sanırım olmadı. Bazen olmuyor. O resimler yüklendiği anda Vodafone TV'ye giriyorsunuz. Buradan herhangi bir yere giriş yapıyorsunuz. Sizi Vodafone TV'ye atıyor ve istediğiniz gibi direkt filme tıklayıp izleyip şey yapabiliyorsunuz. Ben de şu an nedense olmadı.
Çünkü ben bunu yani saat 7'de kalktım, 7'den beri film izledim. Ondan da olabilir. Günlük bir limiti yok. Haftalık bir limiti var bunun. 35 GB. Şu an giremedim. Belki limit dolmuş olabilir ama bu şekilde de giriş yapabilirsiniz. Bu taktiği size yani Wi-Fi'de çalıştığını gösterdim. Şu an mobil veride yapamadım. Hani ama mobil veride de oluyor. Neden olduğunu şu an yapamadığımı bilmiyorum ama oluyor. Gençler taktik böyle. Bunun hakkında daha fazla video gelmesini istiyorsanız buna benzer birkaç taktik daha var. Sınırsız internet hilesi, işte ne bileyim bedavaya, ne bileyim paket alma hileleri. Ondan sonra CC hakkında bilgiler var. Eğer istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Gençler bir de şunu diyeyim. Instagram hesabımda aşağıda açıklamada linki var. Piyasanın çok altında fiyatlara takipçi satıyorum. Hani 1K aktif takipçiyi, Türk takipçiyi 30 lira, 40 lira, 70 lira, 80 lira diyenler var. 1000 tanesine. Yani bunlar haram para. Çok yüksek fiyatlara satıyorlar çünkü. Ben 10 lira, 15 lira hatta daha düşük fiyatlara satıyorum. Para olay değil. Ya gelin konuşalım, yeter ki sizin işiniz görülsün. Olay o. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olun, like atın ki daha fazla video gelsin. Görüşürüz.